Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Diep nokta i o oynayacağız arkadaşlar. Abone olmayı ve like atmayı kesinlikle ve kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Başlıyoruz. Ee, Diep nokta i o benim adım o. Diep nokta i o benim adım o. Sen arkadaşlar kamera inşallah olmuştur arkadaşlar. Şu an dıkşın dıkşın yapıyorum. Bir saniye arkadaşlar, oldu mu? Oldu herhalde arkadaşlar. İnşallah göz... Arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı kesinlikle ve kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Bekliyoruz sizi reisler. Reis, reis, harbi reis adamlar onlar ya. Oo, oo, derp. Arkadaşlar Diep nokta i o ilk video çekişim arkadaşlar. Ee, şey, ba, yeni oyun çıkmış. Daha yeni haberim oldu arkadaşlar. Bilmiyordum.
Sahiden mi?
Çünkü bayağıdır da YouTube'a video atmadığım için arkadaşlar bayağıdır da YouTube'a video gelmiyor. Çünkü telefonum arızalıydı. Tamire götürdük.
Aspire. Aspire benzer
Tamire götürdük arkadaşlar. Ondan dolayı video gelemedi arkadaşlar. Şu andan sonra ya da bugünden sonra diyelim arkadaşlar, kanala video gelmeyebilir yani arkadaşlar. Gelir de biraz zor gelir yani arkadaşlar. Telefonumu tamir ettirdim arkadaşlar. Normalde tamir ettiremezdim arkadaşlar. Hop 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 hop.
Tamam.
Başlıyoruz reisler. İlk ilk V S. Yok artık büyük ya. Kendi takımından açıyor.
O kadar mı?
Arkadaşlar şundan da tıkşın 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 tıkşın. Arkadaşlar şuradakine bulaşmayalım.
Siktir lan. Ağzına bak, bize diyorum. Zor uzak yerde. Yarın çok önemli bir randevum var. Babam kızacak o randevudan.
Başlıyoruz reisler, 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 reis.
Ne diyorsun oradan? Erkekler karşıma çıkmış. Ne dedi o? Ne kadar lazım ki o saatte?
Ve başlıyoruz reisler. Gidiyorum, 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 gidiyorum. Arkadaşlar öldürülmez videoyu kapatmak zorundayım arkadaşlar. Çünkü telefonun şarjı baya baya biraz arkadaşlar. O o o o sen miydin o? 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 Yardım et reis, yardım et reis, yardım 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 yardım. Hop, korkan yok bizimizden. O o o king, adam king, adam harbi klas, adam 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 Lamborghini. Aa.
Hop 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 hop. Dum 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 dum.
Tamam Emine.
İlerliyoruz arkadaşlar.
Oldu mu?
Seviye can.
Hı, otuz lira niye istersen? Biraz hangi belge?
Hop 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 hop
Aa, otuz lira. Sanki sen gitme bu akşam, gerçi git git yap yeter.
Bir öldüremedim ağzına ya. Çın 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 çın.
Eniştenden eniştenden mesaj.
Arkadaşlar bir tank alayım ya.
Niye? Vallahi aslında ben
Biraz daha güçlendirelim tankımızı. Çın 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 çın.
İyi de bir şey diyeceğim. Bende o kadar yok, bir söyle ona. Zaten sabahtan beri çalışıyorum. Bütçem yok bana. Aşk olsun. Kimin?
Aa, arkadaşlar bunlar bir izin vermiyor.
Ben gönderme.
Ya çekilin ya. Kendi yolumda gideceğim ya. Hala hala.
Veriyorum al. Ya sıfır iki yüz seksen sekiz.
Aha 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 aha.
Yemek getirsin mi? <laughs> Emine süpersin lan. Ne? Makarna mı var yemekte? Yemin et.
Öldürdü arkadaşlar.
Tamam kanka, ben zehirlenmek istemiyorum. Ben önemli bir randevum var.
Abone olmayı ve like atmayı kesinlikle ve kesinlikle. Bye.
Ciddi misin?